Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du, feya ibadallah, ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad kerremnâ benî Âdeme ve hamalnâhum fil berri vel bahri ve razaknâhum mine't-tayyibat. İlâ âhiril âye. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: وَالَّذ۪ي نَفْسُ Muhammedin biyedihi lehurmetul mü'min. İlâ âhiril hadis. Cumanız mübarek olsun aziz kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün tavaf esnasında Kabe'ye yönelerek şöyle buyurdu. Ey Kabe, sen ne güzelsin. Senin kokun ne güzeldir. Senin azametine ve kutsallığına hayranım. Fakat Allah'a yemin ederim ki müminin saygınlığı Allah katında senin saygınlığından daha fazladır. Aziz müminler, rahmet, bereket ve mağfiret iklimi Ramazan ayının gölgesi bir kez daha üzerimize düştü. Şu günlerde hep birlikte bunun huzur ve mutluluğunu yaşamaktayız. Pazar günü kılacağımız ilk teravih namazının ardından pazartesi günü tutacağımız ilk oruç ile bu mübarek aya girmiş olacağız. Bizleri Ramazan'ı da bizleri kavuşturan Yüce Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığımız her Ramazan ayında bireysel ve toplumsal hayatımıza ışık tutan önemli bir değerimizi gündeme taşımaktadır. Yani her Ramazan'da bir konu işlenmektedir. Başkanlığımız bu yıl Ramazan ayında gelin gönüller yapalım, bu Ramazan ve her zaman çağrısında bulunmaktadır.
Kardeşlerim, insan İslam nazarında sevgi ve hürmete layık mükerrem bir varlıktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Allah sizin suretlerinize ve mallarınıza değil, kalplerinize ve yapmış olduğunuz amellerinize bakar hadisi bu hususu vurgulamaktadır. Buradan hareketle inancımızda gönül nazargâh-ı ilahi kabul edilmiştir. Bu itibarla gönül yapmak inancımızın ve insanlığımızın gereğidir. Gönül incitmek ise inancımızla hiçbir şekilde tasvip edilmeyen ve mümine yakışmayan yanlış bir davranıştır. Kıymetli kardeşlerim, gönül nasıl yapılır? Gönül yapmanın, gönüller fethetmenin sayısız yolları vardır. Gönüller her şeyden önce sevgi, saygı ve muhabbetle fethedilir. Efendimizin ifadesiyle gerçek anlamda mümin olabilmenin yolu birbirimizi sevmekten geçer. Kardeşlerim, gönüller merhametle kazanılır. Merhamet varlığın ilahi mayasıdır. Rahman ve Rahim olan Rabbimizin rahmetinin yüreklerdeki yansımasıdır merhamet. Efendimizin anlatımıyla müminler şuna benzetiliyor. Birbirini sevmede, birbirine merhamet ve şefkatte tıpkı bir organı rahatsızlandığında diğer organları da bu acıyı paylaşan bir beden gibidir. Gönüller paylaşmakla inşa edilir. Paylaşmak, duyduğumuz her yardım çağrılarında, her yardım çağrısına nereden geldiğine, kimliğine, etnik yapısına, mensubiyetine bakmaksızın karşılık vermektir. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan ayına elhamdülillah kavuşmak üzereyiz. Bu ay bir mekteptir. Bu mektebin talebeleri kimlerdir? Bütün müminlerdir. Bize düşen bu kutlu mektebin cennet esintilerini hücrelerimize kadar hissedebilmektir. Orucumuzu, sahurumuzu, iftarımızı, infakımızı, teravihimizi gönüller inşa etmeye vesile kılabilmektir. Gönüllerimizi aynı Allah'a, aynı peygambere, aynı kitaba iman şuur ile kardeş kılabilmektir.
Kardeşlerim, Ramazan mektebinde bize düşen varlık sebebimiz olan, bizi türlü meşakkatlerle bugüne ulaştıran, hazırlayan anne babalarımızın gönüllerini hoş tutmak, kimsesizlere, yetimlere, bir şekilde yurdunu memleketini terk etmiş olarak ülkemize sığınan kardeşlerimize ensar muhacir ilişkisinde olduğu gibi kapılarımızı açabilmektir. Kardeşlerim, öyleyse geliniz hep birlikte büyüklerimizin, yetimlerimizin, mültecilerin, engelli kardeşlerimizin, kimsesizlerin tebessümü ile Ramazan mektebini dolu dolu yaşayalım. Onlara gönüllerimizi açıp ellerimizi uzatalım. Birbirimizin hatalarını örtelim. Kusurlarını affedelim. Hiçbir kalbi kırmayalım. Üzüp kırdıklarımız varsa vakit geçirmeden onları onarmaya çalışalım. Gelin Rabbinden mahrum kalmış gönülleri Rabbimizle buluşturalım. Rabbimizin rızasının gönül yapmaktan geçtiğini unutmayalım. Bu duygu ve düşüncelerle Ramazan'ın milletimize, ülkemize, alemi İslam'a huzur, barış, merhamet getirmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ qur'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamdel kâmilîne ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala âlihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li sabiyyihi fekâle azze ve celle min qâilin mukhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli ala Muhammed ve ala Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammed ve ala Muhammed kema barakte ala İbrahim ve ala Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen işiten ve dualarımızı kabul edensin.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Muhakkak ki Allah adaleti, iyilik yapmayı, yakınlara bakmayı emreder. Hayasızlığı, fenalığı ve azgınlığı yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.